Efendim hayırlı cumalar. İzmir'de yine sıcak bir akşam demeyeyim. Daha öğle, bugün cuma, Allah nasip ederse bir saat sonra cuma namazını eda edeceğiz. Rabbim biz tüm Müslümanları bayrağımız altında namazlarını kılmayı, ibadetlerini yapmayı nasip etsin. Efendim bugün bir misafirimiz geldi. Atçalı Kel Mehmet Efe Derneği Kurucu Başkanı Sefa Özcan Gebeş. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, saygılar.
Estağfurullah, saygı bizden. Zeybek nedir efendim? Siz Zeybek memleketinden geliyorsunuz değil mi? Aydın.
Evet.
Evet, Zeybek nedir efendim?
Şimdi Zeybek deyince akla milattan önce 530 İskitler geliyor. Ama yeni bir bulgu var. Yine milattan önce 2000'li yıllara dayanan Kimmerler'e kadar uzandığı belli olan bir kıyafet söz konusu oldu. Dolayısıyla o günden günümüze kadar evrilerek aksesuar kazanmış bu kıyafet 2500 yıllık bir giysi. Yani zeybeklik çok eski tarihlere dayanan bir olgu.
Peki Zeybek ayrı, Efe ayrı mı anılır? Efe nedir efendim o sıra?
Evet efendim, şimdi zeybeklikle süregelen zaman içerisinde Efelik 18. yüzyıllarda Atçalı Kel Mehmet Efe ile başlamış. Daha sonra Sinanoğlu Efe'si, daha sonra Çakırcalı, Çakıcı, Demirci ve Yörük Ali ile sonlanmış bir terim. Ünlü ile başlayıp ünlü ile bittiğinden Türkçe bir terminolojidir. Her ne kadar uluslararasında sahiplenilme istenilse de bunları biz noterden telifledik. Bize ait olduğunu izah etmek adına Efeli'yi Atçalı Kel Mehmet Efe ile birlikte kültür kupasını da yaparak sabitledik.
Efendim şimdi Zeybek var biliyoruz. Zeybek biz oyun olarak biliriz. Hani Dadaş'ın barı gibi.
Evet.
Zeybek oyunları biliriz. Efe'yi de açıkladınız. Efe de yöresel bir hani Dadaş gibi.
Evet.
İşte Ege'nin de Efe'si. Peki kızan kime diyorlar? Kızan nedir?
Şimdi Efelik'te Efelik abilik demek. Bunlar genelde kendi ehli beytleriyle alakalı yapılan herhangi bir olumsuzlukta tabii ki de tepki vererek dağlara çıkıyorlar. Onunla birlikte ona katılmak isteyen, yürek vermiş olan yaren dediğimiz, abilerini örnek alan genç, delikanlı, bıyığı terlememiş, sakalı bitmemiş kimseler kızan oluyor. Kızanlığa girmek o kadar basit değil. Aynı kaderi paylaşmaları gerekiyor. Dolayısıyla Efe'nin düsturuna uyması gerekiyor. Bir ritüel var burada. O ritüel kabulünden sonra ancak kızan olabiliyorsunuz.
Peki Sayın Özcan, bu zeybek kıyafetleri bir ara yazılarını okudum. Sitende takip ediyorum. Çok da bu işlerde aktifsin.
Evet.
Bu zeybek kıyafetini niye ve kimler tarafından yasaklandı?
Teşekkür ederim.
Niye yasakladılar? Yani kıyafet niye yasaklanır?
Doğru söylüyorsunuz. Şimdi
Hani özür diliyorum, mini etek yasaklanmıyor, çarşaf yasaklanmıyor, ehram yasaklanmıyor, entarı yasaklanmıyor, pantolon yasaklanmıyor. Zeybek kıyafetinin insanın gözüne batan neresi var ki yasaklandı?
Ya günümüzle alakalı bir şey söyleyemem ancak geçmiş dönemde Padişah II. Mahmut döneminde Atçalı Kel Mehmet Efe ve Sinanoğlu Efesi ile alakalı süreç içerisinde bu kıyafet yasaklanmış. İfadede şöyle yer alıyor Ferman-ı Lugat'ta. Diyor ki başında külah, ayağında kısa don, kesik abayla haşerat zümresi olarak nitelendirilmiş. Oysa biz bunu kabul etmiyoruz. O günün düşüncesini bugün şöyle kırmış olduk. Atçalı Kel Mehmet Efe'nin mühründe vali vilayet hademe-i devlet, yani devletin hizmetindeyim ibaresinin yer aldığını görünce devletin hizmetinde olan bir kimse nasıl eşkıya olacak, nasıl haşerat zümresi olacak? Bu aykırı bir kelime olmuş oluyor. Örtüşmüyor ama şunu söyleyebiliriz. Osmanlı'da padişahların ikisinin annesi Türktü. Diğerlerinin çoğu yabancı olduğundan ister istemez anne güdümünde kaldıklarından padişahlar dayıları vesaire veya kapı kulu olan korumalarının nezdinde etkilendiler. Bu etkilendirmeden mütevellit Aydın yöresine ait olan kıyafetleri İslamiyet'le bağdaştırmadıklarından dolayı yasakladılar.
Yani bütün mesele bu.
Aynen öyle efendim.
Peki bu Türkiye Cumhuriyeti'nde devam etmedi.
Hayır, hayır.
Osmanlı döneminde.
Bugün tabii kültürel etkinliklerde şu an kullanılıyor. Görsel anlamda ifade ediliyor.
Peki kültürümüzde hedef ne olmalı? Yani bu Efe kıyafetleri olsun, kızanlar olsun, zeybekler olsun. Bizim kültürümüzü ne kadar etkiliyor, ne kadar etkilemeli veya ne kadar geri kaldı?
Evet, bu çok güzel bir soruydu. Yani sadece Ege yöresine ait konuşmayalım. Bu hususta Türkiye geneliyle alakalı konuşalım.
Zaten genel olarak sordum ben.
Tabii ki de yani şimdi bir laf var. Siz de dadaşsınız, saygıda duyuyorum. Ege'nin Efe'si varsa işte Erzurum'un dadaşı vardır.
Ya da dadaşı varsa efendim şeyinde işte Ege'nin Efe'si var.
Yani bu tip tekerlemeler mevcut.
Evet.
Yani Marmara yöresi olsun, İç Anadolu yöresi, Kaşık olsun, Elazığ'da Çayda Çıra olsun, Sıra Geceleri olsun, Urfa'da tamamı totalindeki kültür çok zengin Anadolu'da.
Evet.
Dolayısıyla malum Hititlerden, Etilerden süregelen ve Mezopotamya'yı da içine alan bu kültür tabii ki de sahiplenilmeli ama iş başına biraz daha böyle konuya vakıf olan kimseler, yani sosyal bilim, toplum bilimle alakalı Ar-Ge yapmış alan araştırmacılarının tüzel kişilikler başında olup yönlendirmesi daha da güzel olacak. Bu aktivitasyonun içerisinde valilerimiz veya dernekler masası gerekli destekleri veriyorlar zaten, sağ olsunlar. Ancak ne yazık ki dernekler, tüzel kişilikler yönetimlerle ayakta kaldığı için kendi iç dünyalarındaki aidatlarla yaşamaya çalışıyorlar. Yani yapılan bir etkinlikte kültürün elbette ki bir şeyi olmaz, Ne denir ona? Adı, ücretin adı olmaz. Bu gönülden yapılan bir şey. Etkinliği yaptıran kişinin de bir katkıda bulunması gerekir. Bu kıyafetler çünkü çok işlemeli, nakışlı olan pahalı çalışmalar. Bunun için de zeybeklik değil de tüm Türkiye'deki kültür tüzellerinin yaşaması için halkımızın biraz daha duyarlı olması lazım. İş başına gelecek olan tüzel başkanlarımızın da biraz daha konulara vakıf olması gerekiyor.
Efendim Sefa Özcan Gebeş benim çok yakın bir dostum ama çok dolu dolu bir kardeşimiz. Böyle kısa zamanlarda öyle yarım saat, bir saatle ne o derdini anlatabilir, ne ben soru sorabilirim, ne de siz değerli izleyicilerimize anlatabiliriz bunu. Aslında Sefa abi biz seninle her Allah'ın günü değil de haftada bir gün bir saat belirleyelim. Gel burada canlı canlı işte Kel Mehmet'i anlat, Efe'yi anlat. Çünkü öyle bir günde iki günde bitecek bir şey değil. Ben seni dinliyorum. Dinlerken de kavuşturamıyorum.
Anlıyorum, <laughs> teşekkür ediyorum.
Yani ne soru soracağıma kavuşturabiliyorum.
Yani bunu bence milattan önce tarihsel anlamda bir tarih hocamızla birlikte Kimmerlerden bugüne kadar bu kıyafetler nasıl ritüel kazanmış, nasıl aksesuar kazanmış. Kimisi aşık olmuş aksesuarda başına siyah yazma takmış, yas ilan etmiş. Kimisi kırmızı yazma takmış, aşk ilan etmiş şeklinde oyaların dahi dilleri var. Yani geniş bir şekilde ele almak gerekir diye düşünüyorum.
Biz seninle bu
ayda bir program yapalım hocam.
Ayda da
dolu dolu yapalım, 45 dakika yapalım.
Yok, bir saat olsun. Saat sorunumuz yok bizim. Benim saat sorunum yok. Yani böyle bir yılların gelmiş.
Siz belirleyin, ben hazırım yani. Sıkıntı yok.
Kültürünü, bir Efe'yi anlatmak. Çünkü yani Kuvayi Milliye'nin ruhu da Efelerle kurulmuş.
Tabii ki, tabii ki.
yani
Sadece Nene Hatunları da unutmayalım, Sütçü İmamları da unutmayalım.
Ama Kuvayi Milliye'yi kuran 10 aydın, 10 il müftüsü ve başlarında aydın müftüsü diye okuduk. Öyle bilirim ben.
Yani tabii Galip Hoca da var ama.
Yani, Vardır ama Yani Efeliğin kültürü, tarihi öyle saatlere sıkacak değilim.
Celal Bayar da var. vardır.
Dediğim gibi gerçekten bu kültürü ayda bir, 15 günde bir, haftada bir, ben hiç fark etmesen buna hazırlan.
Şakir Bey, tabii ki Efe torunlarını davet edelim her programda.
Tabii Gelsin abi yani.
her ay bir Efe torunu gelsin. Çakırcalı Mehmet Efe'nin torununu davet edelim. Yörük Ali Efe'nin torununu davet edelim. Çete Ayşe'nin torununu davet edelim.
Ben bu hususlarda gerçekten çok duyarlıyım ve bundan da Duyarım.
ben hazırım. Hazırım.
Zevk duyarım. Siz altyapısını hazırlayın.
Tamam Şakir Bey.
Biz burada istediğiniz gün belirleyelim.
Teşekkür ederim.
Yayını da yapalım sürekli.
Sağ
O gün halkımız, işte izleyiciler, çünkü şu anda biz Türkiye'de daha bunu bilmiyoruz ama Avrupa'da, dünyada yaşayan Efeler o kadar aç ki Efe torunları bilmiyorlar, kültürünü bilmiyorlar, Efeliği bilmiyorlar, işte kızanı bilmiyorlar, bilmiyoruz. Sadece onları demeyelim, bilmiyoruz.
Bugün Japonya kimonosuna, yani giysisine sahip çıkıyor.
Ve çocuklarını Nagasaki'ye götürüyor, gidiyor. Yani diyor ki atom bombası burada atıldı. Yani kültürü temelden aşılıyorlar. Biz onu yapmıyoruz. Biz başka kültürleri benimsemeye çalışıyoruz.
Ama işte bakın bu hususta siz çok bilgilisiniz ve çok da aktifsiniz.
Bu üzücü. Estağfurullah, estağfurullah.
Ben de size diyorum ki buyurun Sancak TV emrinizde, saatini, gününü, haftasını, ayını siz belirleyin ve dolu dolu gelin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kıyafetleriyle, resimleriyle, gerekirse burada Efe de oynatırız, hiç sorun değil.
Anladım. Anladım.
Burada barını da oynasın, çalsın, söylesinler ama bu bir saat, bir gün, iki günden olmuyor.
Tabii ki, neden olmasın? Anladım. Her ay muhtelif bir program yapabiliriz.
Oturduk, oturduk 20 dakika geçti. Düşünebiliyor musun?
Ne güzel, ne güzel.
Yani ne konuştuk, ne anladık, ne...
Anlatamadık.
Evet Sefa Bey, bir 10 dakika ekran senin. Ben hiç karışmayacağım. Ne anlatmak istiyorsan buyur.
Şimdi yeni yetişen nesillere diyorum ki kendi kültürünüzden asla kopmayınız. Bakınız, bugün Antep baklavasını, Bursa dönerini komşumuz olan Yunanistan sahip çıkmaya çalışıyor. Bizler ise kendi kültürümüzde ne giysilerimize sahip çıkabiliyoruz ne de etkinliklerimize sahip çıkabiliyoruz. Ancak birbirimizi eleştiriyoruz. Bu da bir şey kazandırmıyor bizlere. Biz diyoruz ki herhangi birisi yörük kıyafetine sahip çıktığında gazetecilik adı altında onu eleştirmeyelim. Destek olalım. Destek olmuyorsak da köstek olmayalım. Biz sizlerden bunları rica edeceğiz. Yani ilgililere söylüyorum. Yeni nesile gelince elbette ki tabii ki Avrupa'ya açılalım, yeniliklere açık olalım. Z kuşağına sesleniyorum. Her şeye açık olalım, geniş perspektifte bakalım. Ancak kendi kültürümüzde asla ama asla unutmayalım.
Bu kadar.
Bu kadar efendim.
Peki efendim, iyi günler diliyorum. Kısa bir sohbet oldu. Ben Sefa Özcan Gebeş beyefendiye çok teşekkür ediyorum. Hakikaten Efe diyarında, Aydın civarında bayağı bu işte uluslararası kıyafet tanıtımı olsun, mankenlerle olsun, yani kitaplar, yarışmalar olsun, bayağı ciddi ciddi biliyorum ama işte Türkiye'deki medyada ya da Ege'deki medyada ne kadar duyarlı buna bilmiyorum.
Evet.
Ama ben Şakir Ayman olarak Sancak TV emrinizde.
Teşekkür ediyorum efendim.
Bak abilerim şahit olsun. Hani bir daha dışarıda bana ne yaptınız deme.
Teşekkür ederim.
İşte Sancak TV.
Hayır.
Kimi tutuyorsan getir, bunu anlatın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendi kültürünü anlat. Çünkü kültür bizim kültürümüz.
Evet efendim. Doğru söylüyorsunuz.
Yani Edirne'den Kars'a kadar ne kadar dil varsa hepsi bizim dilimiz.
Evet, evet. Doğru söylüyorsunuz.
Ne kadar bir mozaik varsa bizim mozaiğimiz. Ne kadar bir güzellik varsa bizim. Çirkinlik de bizim.
Şunu yapabiliriz hocam. Şimdi herkes kendi kapısının önünü süpürmeli.
Buyurun.
Ben kendi alanımda kendimi geliştirmeye çalışan alayatör bir kimseyim. Ha, atıyorum mesela Çayda Çıra diye Elazığ yöresinde bir Konya Vakfı olan abimiz var.
Evet.
Onu çağırırız bir gün, onu anlatırız, anlattırırız. Başka bir abimizi çağırırız, o konuyu sıra gecelerini anlatır. Bu şekilde bir program yapabiliriz, evet.
Vallahi buyur.
Tamam.
Evet Senacığım, biz hayırlı günler diliyoruz izleyicilerimize. Buyur Sefa Bey, ne zaman isterseniz ekranlar sizin.
Hayırlı cumalar olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.